Herkese merhaba. Bu hafta bir marka beş parfüm videomuzun konuğu bir Türk markası olan Pekji markası. Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Her zaman olduğu gibi parfümlere geçmeden önce marka tarihçesine kısaca bir göz atıyoruz.
Herhalde marka tarihçesini anlatmaktan en fazla keyif alacağım Türk markalarından bir tanesi, biliyor musun?
Öyle mi?
Evet, çünkü içimizden çıkan bir arkadaşımız. Yani o forum zamanlarında çok iyi biliyorum ki o zaman zaten hani forumlar gerçekten çok kaliteli insanlar yetiştirmiş ya.
Hı hı. Hı hı.
Bak Ömer İpekçi var ondan sonra.
Hı.
Bütün mesela blog yazarları o zamanki mesela blog yazarlarının hepsi forumlardan gelmedir.
Hı hı.
İşte bizim Leto vardır, Erdem.
Hı.
İşte bir koklasana şunu mesela, onun blog yazıları falan vardı.
Hı hı.
Parfüm merakı Raşit.
Hı hı.
Ondan sonra işte bizim Mete Hoca falan vardı.
Hı hı.
Yani Makedon var, şey Volkan ki e, Ömer İpekçi'nin de yakın dostudur aynı zamanda. Yani o zamanlardan gelen ve o forum zamanından çıkanlar gerçekten çok büyük yerlere geldiler ki Ömer İpekçi de bunların başını çeken bir lokomotif aslında. iki bin on beş yılında kendi markasını kuruyor. Yani iki bin on beş yılında kendi markasını kuruyor derken şu şekilde indie olarak veya underground diyeceğimiz, hatta underground diyelim biz onu.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü herhangi bir marka yokken ortalıkta parfümleri vardı.
Hı hı.
Oldukça farklı tentürlerle çalışıyor. Ömer İpekçi aslında grafik tasarımcı ve illüstrasyonist diye geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani hani sanatla aslında çok içli dışlı bir insan ki bunu parfümlerde yansıtmış.
Hı hı.
Çünkü e, mesela sen de bir grafik tasarımcısın. E, hani kimseyi taklit etmek istemezsin, doğru mu?
Evet.
Kendine özgü bir imzan olmasını beklersin.
Evet, doğru. Hı hı.
Ömer İpekçi de parfümlerinde aslında bunu yansıtmış. Aslında bir ressam edasıyla veya bir grafik tasarım edasıyla bütün parfümlerini ortaya çıkartmış. Onun bir satış kaygısı yok. Onun bir nasıl, nasıl diyebilirim ben size, ticari bir kaygısı yok.
Evet.
Hani olsa da olur, olmasa da olur, satsa da olur, satmasa da olur. Bu kafada ilerleyen bir insan.
Hı hı.
Şundan bahsedebilirim sana. İşte o iki bin on beş yılında çıkarttığı işte parfümler, işte Holy Shit'tir, Odun, Ömer, ondan sonra Ruh, mesela Queer Altısı falan vardı.
Hı hı.
Hani gerçekten böyle baktığın zaman farklı bir tarzda ilerleyen, oldukça zor ve underground diyeceğimiz tarzdaki işler de aslında kaliteli ham maddeler kullanılarak farklılaştırılmış parfümler de.
Evet. Hı hı. Hı.
Yani hiçbir şeye benzemeyen, e, oldukça zor, yani hani sanatçı sanatını icra etmiş aslında orada.
Evet.
Hani sanat sanat içindir olan parfümler.
Hı hı.
Yani bu parfümleri herkes sevmez, herkes beğenmez.
Çok sınırlı bir kitleye hitap eden bir parfüm düşün.
Çok sınırlı bir kitle. Aynen, aynen o şekilde.
Hı hı.
Zaten e, Ömer İpekçi bundan yaklaşık, yani büyük ihtimalle pandemi öncesiydi.
Evet.
E, Amerika'ya gidiyor ve Amerika'da e, Slumber House'un işte sahibi Josh Lapp'la beraber mesela birçok işe aslında imza atıyor. Yani bu şekilde bir olayı da vardır.
Hmm.
Hani e, Ömer İpekçi'nin e, tarzıyla Josh Lapp'ın mesela parfümlerinin, yani Slumber House'la Pekji parfümleri gerçekten birbirine yakın tarzdaki olan parfümlerdir.
Güzel. Tarzları yakın. Hı hı. Evet. Evet, doğru.
Herkesin sevebileceği, herkesin beğenebileceği değil, İnsanların onun peşinden koşabileceği parfümlerdir.
Hı hı.
Yani o kitle gerçekten farklı bir kitleye hitap ediyor marka.
Evet.
Bundan bahsedebilirim.
Çok doğru. Hı.
Dediğin gibi hani onunla mesela Ömer İpekçi ile e, tanışıklığımız vardır mesela. Çok da konuşmuşluğumuz vardır. İşte zamanda o forum zamanlarında hani o hani o markayı tanıtma şeyi bilmem ne falan veya işte hani parfümlerini alıp deneme e, için hani zamanında çokça irtibata geçtiğim ve e, konuştuğum, muhabbetimizin olduğu, hala da muhabbetimizin devam ettiği bir kişiliktir.
Hı hı.
Farklı bir kişiliktir. Aynı parfümleri gibidir. Öyle söyleyeyim ben sana. Çılgın bir kişiliği vardır.
<chuckles> Evet.
Kafa farklı çalışıyor adamın ya. Öyle diyeyim ben sana.
Hı hı.
Yani o kafa zaten farklı çalışmasa böyle parfümler çıkartamazsın. Yani mümkünatı yok.
Çıkamaz, değil mi? Hı hı.
E, ama gerçekten çok büyük takdir ettiğim e, bir yetenektir kendisi.
Hı hı.
Ondan bahsedebilirim.
Evet efendim, parfümlere geçiyoruz o zaman. İlk parfümümüz Pekji Ruh.
Valla bu zamana kadar kokladığım en iyi, en kaliteli, en farklı gül parfümlerinden bir tanesi. Ondan bahsediyorum.
İsmi gibi çok farklı.
Çok farklı ruha hitap ediyor bu.
<chuckles>
Anladın mı? Böyle yani gül, buradaki gül kullanımı mesela herkes, yani şimdi o gül kafasından bir defa çıkalım burada.
Çok koyu değil mi?
Çok farklı, çok koyu, çok kremsi, derin, karanlık.
Derin.
Hani bu tarzdaki bir gül parfümü aslında bu.
Mesela kokladığımda da hissettiğim ne biliyor musun?
Yani
Böyle hani artık suyu sıkılmış, kıpkırmızı, koyu kırmızı hatta bordoya dönen güller.
hı hı. Hı hı. Süpersin. Mükemmelsin. Harikasın.
Gerçekten mi? Böyle hissettiriyor.
Gerçekten tam olarak bunu hissettiriyor. Oryantal çiçeksi olarak geçer.
Hı hı.
Ee, yani oryantal notaları da zaten çoğunlukla hissedebiliyorsun. İşte uttur, safrandır, ondan sonra amberdir falan.
Evet.
Hani bunların hepsinin içinde yoğun bir şekilde hissedebiliyorsun.
Hı hı.
Fakat bunların hepsinin tek bir amacı var. Güle destek vermek. Gülü daha karanlık tarafa çekmek.
Hı hı.
Yani aslında nasıl diyebilirim ben sana? Arafta kalmış bir parfüm böyle. Hani bir tarafı kremsi, bir tarafı kirli, karanlık. Anladın mı? Yani bir yani kaotik olan bir yapısı var parfümün aslında.
Farklı, bayağı farklı. Hı hı. Evet. Kaotiklik bence kaotik bir gül parfümü.
Ee, ama kesinlikle. Ama öyle bir şey ki sana kalitesini her daim hissettirebiliyor.
Hı.
Ya zaten Ömer İpekçi'nin yaptığı en iyi işlerden bir tanesi şu. Sen bir parfüm kokluyorsun ama o parfüm seni farklı bir yerden alıp farklı bir yere götürüyor.
Hı hı. Evet.
Parfümün katmanlaması, ondan sonra o geçişleri, harmanı, her şeyle sana dört dörtlük bir parfüm olduğunu hissettirebiliyor ki. E, zaten hani iki bin on sekizde artık bu parfümleri tamamen bir marka çatısı altına oturtup da aslında e, bizlere sunmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Bunun ilk versiyonları vardı mesela Ruh'un. Bu mesela İfra'ya uydurulmuş hali. İfra, bir de İfra'dan önceki halleri vardı mesela bunlar.
Hmm.
Of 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 of.
Onlar efsane diyorsun.
Neler nelerdi ya var ya.
İşte yani İfra aslında parfümleri biraz daha bu anlamda törpülüyor ve bence uzaklaştırıyor.
Yani
Asıl sanat kısmından uzaklaştırıyor ama bunu da yapması lazım.
yok yok yani bunun en az etkilenen parfümlerden bir tanesi oldu aslında.
Hı.
Yani Ondan bahsedebilirim.
Ya rengini görebiliyorsanız yani gerçekten böyle koyu kırmızı bir sıvı rengi var ve hissettirdiği aslında ambiyans tam olarak öyle. Peki erkeğe mi kadına mı daha çok yakışıyor?
Bence bu unisex bir parfüm olup markanın içerisindeki en kullanılabilir parfümlerden biri. Ondan bahsedebilirim aynen.
Değil mi? Hı hı.
Yani hı
Aslında hani çok spesifik tarzda parfümler ürettiği için herkese, her kesime uygun parfümler değil parfümleri. Altuğ'un da bahsettiği gibi çok özel parfümler üretiyor. Yani sanat sanat içindir diye üretilmiş parfümler. O yüzden her zevke ve her ortama uygun parfümler değil. Sadece belirli bir kitleye hitap eden parfümler.
hı hı.
Fakat Ruh bence bu anlamda genel beğenisi en yüksek parfüm bunların içerisinde.
Aynen. Aynen.
Açıkçası koklaması bence çok keyifli. Yani hı hı.
Hani kaliteli bir gül parfümü koklamak isteyenlere, hani gül referansı diyebileceğim bu e, ruhla beraber mutlaka tanışmalarını istiyorum. E, onunla biraz vakit geçirsinler, onu bir anlamaya çalışsınlar.
Ama bence bu parfüm ne biliyor musun? Böyle sıkacaksın, yalnız kalacaksın ve kendini koklayacaksın.
Bütün parfümler bu şekilde.
Böyle yani başkası için değil, sadece kendin için.
Hı hı.
Değil mi? Evet, Pekji Ruh, gül referansını en iyi yaşayabileceğiniz parfümlerden. Bir diğer parfümümüz ise Pekji Battaniye. Çok farklı bir ismi var bir kere. <laughs> Yani hiç bu tarzda bir isim bence kimsenin aklına gelmez. Şimdi farklı olduğunu biraz da buradan anlayabilirsiniz.
Yani Ömer'in aklına geliyor işte yani, anladın mı?
Evet, gelir.
Şimdi zaten marka Türkiye'deki kurulan ilk niş markalardan bir tane. Hatta ilki diyebilirim ben niş marka olarak.
Hı hı. Tam burada araya gireceğim.
Tabii.
Hatta markanın ismi aslında soyadı İpekçi, değil mi?
Evet.
Pekji de i'sini silmiş, Pekji yapmış, değil mi?
Ya e, isminde kendi isminde parfüm var.
Evet, Ömer diye değil mi?
Ömer. Ömer.
<laughs> Evet, evet.
Hani E A U Mer diye yazmış.
Evet, Ömer diye.
Hani Ömer. E, baktığı zaman evet akuatik bir parfüm mesela yaratmış ortada.
Evet.
O da çok ilginç. Yani dediğim gibi kafa farklı çalışıyor, anladın mı?
Evet.
Burada olay farklı.
Evet, güzel.
Ya zaten marka Türkiye'de kurulan ilk niş markadır.
Hı hı.
Ondan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
E, indie bir markadır. Ve Lucky Scent gibi dünyanın hani en büyük hani bu indie işte niş parfümlerinin toplandığı sitede, Amerikalı sitede kendine yer bulan ilk Türk markadır.
Wow.
Ya. Ya bütün mesela Amerika'daki e, bu indie parfümleri falan filan mesela bir göz at mesela satan yerlerin hepsinde Pekji markası var.
Tebrik ediyoruz. Hı hı. Çok iyi.
Tamam diyorum ya.
Gelelim battaniye. Battaniye bir kere çok farklı bir koku. Nasıl bir koku? Hani duygu gerçekten battaniye gibi mi? Yani ismi gibi mi? Şimdi kokluyorum ya, tekrar gözlerimi kapatayım ve hissettiğimi aktarayım sizlere. Bu parfüm bir ormanda yürürken böyle gerçekten toprağı, yeşili hissettiğin bir havada yürürken bir anda böyle yağmur başlıyor, tamam mı?
Hı hı.
Yağmurdan kaçmak için böyle bir ağacın altına sığınıyorsun ve çantandan işte atıyorum bir battaniye çıkartıyorsun, üstünü örtüyorsun. Isınmaya çalıştığın anın Kokusu.
Evet. Hem böyle topraksı,
Top, ıslak toprak kokuyor.
reçinemsi, değil mi?
Islak, ıslaklık kokuyor. Yani hani o nemliliği hissediyorsun aslında ama işte o yeşilliği de hissediyorsun, toprak kokusunu da hissediyorsun.
Aynen. Hı hı.
Doğa var aslında bu parfümün içerisinde.
Aynen. Bak eskiden yün battaniyeler vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
O yün battaniyeler ıslanınca böyle biraz animalik kokardı hafiften böyle.
Evet. Hı hı.
Hatırlıyorsun değil mi? Hani sanki o tarzda bir şey de yapmaya çalışmış gibi.
Oraya dokunmuş gibi mi?
Biraz da oraya dokunmuş gibi.
Hı hı.
Hani o sanki e, bahsettiğim toprak kokusu falan, hani o yağmur sonrası toprak kokusu falan o patchouli ile ve vetiverin birleşimiyle sana zaten mükemmel bir şekilde geçiriyor.
Hı hı.
Anladın mı? Bir de içine mesela reçinemsi efektler de kattığı için sana o sıcaklık hissiyatını çok fazla veriyor.
Çok değişik bir parfüm. Gerçekten hiçbir şeye benzemiyor. Ve hani yine bu da bence ambiyans parfümlerinden bir tanesi.
Kesinlikle. Yani her parfüm ambiyans parfüm ya. Ya bu da bir ambiyans parfüm yani.
Evet.
Şey değil. Hani nasıl diyeyim ben sana, kullanayım ben herkes sorsun beğensin falan.
Ha, öyle bir parfümleri, öyle bir düşüncede olanlar.
Öyle bir kafası yok yani. Bunu alacaksınız, sıkacaksınız ve sadece kendi kendinizi koklayıp o ana ışınlanacaksınız.
Heh. Evet. Hani marka zaten öyle bir marka değil.
Kesinlikle.
Yani işleri de ona göre değil. Böyle genel beğeniye uygun parfümler üretmiyor. Sadece aslında parfümde belli bir sınıf atlamış bir kitleye oynayan bir marka.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Doğru değil mi?
Aynen. Yani master gören parfümde öyle diyeyim.
Evet, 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 evet. Gerçekten çok farklı. Ama bunun hissiyatını çok seviyorum ya.
Şunu başlangıç aşamasındaki mesela parfüme başlangıç aşamasındaki olan birisine koklat.
Güzel. Is- ıslak.
Yani parfümlerden kaçar yani, öyle söyleyeyim ben sana.
İğrenç der. <laughs> Evet, iğrenç der. Kötü der.
Parfüm aşkını başlamadan bitirirsin. Ama bunu parfümden anlayan birisine ver mesela, koklasın, tamam mı?
Gerçekten zor gelir. Aşama aşama koklar değil mi?
Yani hani bu şey gibi şu anda işte atıyorum mesela dijital ortamda yaratılmış bir resme bakıp aa ne kadar güzel resim deyip tamam işte bir Picasso tablosuna işte bir e, atıyorum e, Da Vinci tablosuna baktığın andaki tamamı o işin profesyoneli olan kesimden mesela o farklı bir gözle görüyor.
Hı hı. Öyle tabii. Hı hı.
Sen farklı bir gözle görüyorsun.
Evet, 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 evet.
O sanatı görüyor. Sen çizgiler görüyorsun yani.
Bakıyorsun, evet.
Anladın mı? Mesele bu. Bu parfümler de aynı şekilde.
Parfümde de öyle. E, yemekte de öyle. Birçok dalda aslında böyle. Yani işin aslında mutfağında pişince ya da piştiklerini yiyince, gelişince, gurme olunca daha farklı bakmaya başlıyorsun olaya.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama bu hissiyat gerçekten çok güzel.
Farklı bir hissiyatı var.
Erkek erkeğe daha mı çok yakışır?
Bence erkeğe daha fazla yakışır.
Değil mi?
Evet.
Sanki öyle. Erkeğe de... Performans olarak nasıl peki Altuğ?
Müthiş ya. Hepsi. Yani battaniye şunun mesela bana ilk e, şey gelmişti.
Değil mi?
Volkan göndermişti bana şöyle ufak bir tane tüp şişesi, yani nasıl diyeyim, ilaç şişesi gibi bir tane tür vardı.
Bir dakika. Hı hı. Hatırlıyorum. Evet, hatırlıyorum.
Kapağını bir açıyordum var ya. <gasps> Aman tanrım, aman tanrım, nasıl bir koku, nasıl bir koku.
Ofis kokuyordu.
Anladı, ofis kokuyordu. Sadece kapağını kaldırdığım anda kokuyordu.
Evet, evet.
O kadar sert, o kadar şeydi. Ama bu işte hani ifraya uydurulduktan sonra o keskinliğini falan kaybedip biraz daha törpülenmiş bir hali.
Evet, keskin. Hı hı. Evet. Daha kullanılabilir hale gelmiş diyebiliriz yani burada.
Aynen.
Ama hani bence bu da o kadar zorlayıcı bir parfüm değil.
Değil.
Yoksa ben zorlanıyorum <laughs> biliyorsunuz. Her şeyi koklayamıyorum.
Bu da güzel.
Sen artık profesyonelleştin ya, o yüzden de biraz. Yani biz yarın öbür gün şey çeksek mesela ben sendeki o efekti alamayacağımı çok iyi biliyorum, biliyor musun? Hani o aykırı parfümleri ki koklatacağım sen, sen diyeceksin ki ne kadar güzel kokuyor.
Alıştım artık yani nelere alıştım. <laughs>
Yani normalde burada kapağını kaldırdığım zaman kaçtığı parfümler vardı. Şimdi artık koklayıp da vay falan filan yapıyorsun yani.
Evet ama gerçekten mesela <laughs> yok, burnum gelişti.
Bir entel oldun sen de valla. Ha. İyi tamam peki.
Ama mesela bunu koklayıp gerçekten çok zor diye nitelendirilecek çok kişi olacaktır. Ama bana güzel <laughs> geliyor şu anda. Bana artık işkence çektiremeyeceksin.
Evet.
Evet efendim, Pekji Battaniye, doğayı, ıslak toprağı, ıslak yeşilliği size hissettiren ama aynı zamanda sizi sıcacık hissettiren değişik, farklı bir parfüm isteyenler için bence başarılı. Siz bu tarz indie parfümlerden hoşlanıyorsanız, doğayı koklamak istiyorsanız size çok uygun olacaktır. Bir diğer parfümümüz ise Pekji Zeybek. Zeybek.
Hı.
Zeybek denince tabii ki Ege bölgesi bence akla geliyor. Yine Atatürk geliyor açıkçası.
Başka ne geliyor aklına? Atam gelir değil mi yani?
Değil mi?
Böyle bir oynayışı.
Atatürk'ün o oynadığı, zeybek oynadığı o anın fotoğrafı, değil mi?
Anın fotoğrafı. Evet.
Yani burada da birçok açıkçası alkollü restoranda diyeyim, duvarlarda Atatürk'ün zeybek oynadığı fotoğraf yer alır.
Hı hı.
Ve bu atamızı böyle hani ne kadar zeybek oynarkenki halini bence sevdiğimizi de bir kere daha anımsatmış oluyor.
Hı hı.
Yani zeybekten kastım aslında hani mesela kokladığında yeşil ve anasonlu bir koku hissediyorsun.
Aynen. Bu biraz daha böyle nasıl diyeyim ben sana?
Keskin.
Keskin, ondan sonra animalik tarafa doğru oldukça fazla kayan, hatta yer yer at dışkısı gibi kokan bir tarafı da var.
Zor.
Onu söyleyebilirim yani.
Evet, zor.
Hani gerçekten zor. Bu nasıl bir parfüm biliyor musun? Böyle gerçekten hani bir yerde oturmuşsun yine böyle bir yeşillik bir alanda falan.
Hı hı.
Hani böyle bir at çiftliği falan hara olabilir yani bu daha çok.
Hı hı.
Hani o şekilde bir alanda oturup tamam mı? Böyle arkadaşlarınla sohbet edip muhabbet ederken işte e, yudumladığın aslında rakının tamamı ta kendisi olabilir yani.
Hı hı.
Hani çok farklı. Gerçekten hani baktığın zaman çok farklı kafalarda ilerleyen ve gerçekten de hani bu bu bölgeye özgü, yani Ege bölgesine özgü, tamam mı?
Hı hı.
Hani akorlarla süslenmiş aslında bir parfüm.
Evet. Hı hı.
E, yani o zeybektir işte bilmem nedir falan filan zaten hep Ege bölgesine yönelik olan, Ege bölgesine özgü olan bir e, oyun dalı.
Hı hı.
Burada da mesela o zeybek ismini vererek hem bir Atatürk'e atıfta bulunulmuş hem de bu bölgeye olan e, bence hani o kendi folklorunu mesela yansıtmaya çalışılmış bir parfüm.
Hı hı. Evet.
Yani hep diyorum mesela sanat içerisinde sanat var.
Hı hı. <clears throat> Hı hı.
Sanat içerisinde sanat var.
Ya
Yani bu parfümler gerçekten öyle herkesin e, anlayabileceği tarzda parfümler değil. Biraz
İsimlendirme de yine hani böyle Türklükten gelen bence, işte özümüzden gelen e, yerlere dokunuyor.
aynen. Hı hı.
Bu da güzel. Yani ben bu olayı seviyorum işte.
Yani güzel, isimlendirmeleri güzel işte.
Bu iki bin on sekizdeki çıkan işte o hani artık isimlendirme, daha doğrusu e, hani markalaşmadan sonra çıkmış olan parfümler aslında.
Hı hı. Evet.
Biraz önceki anlattığımız battaniye de şu andaki anlattığımız mesela Zeybek'te. E, bu ikinci versiyonlar aslında. Yani ikinci versiyonlar derken ikinci serinin iki tanesini şu anda biz buraya aldık mesela.
Hı hı.
Bunlar farklı. Bundan sonra mesela bir tane daha farklı bir seri var. O daha farklı gibi gibi böyle gidiyor.
Hı hı. Evet.
Ama hepsi dediğin gibi yani böyle farklı kafalarda uçuyor.
Farklı parfüm. Zeybek gerçekten Altun'la bahsettiği gibi sivri, koklaması bence zor.
Hı hı.
Tam olarak sanat sanat içindir <laughs> yapılmış olan, e, evet, sanat sanat içindir yapılmış olan parfümlerden bir tanesi.
Yer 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 dediğin gibi at tezeği gibi kokan.
Yine ambiyans kokusu, yine bence burnunu geliştirmek isteyenlerin ama mutlaka da koklaması gereken parfümlerden olduğunu düşünüyorum. Farklı bir tarzı var. Diğerlerine göre daha zor. Genel beğeniye hiç uygun değil. Bunu tekrar söylemeliyim. Ama bir değişik yani ya <laughs> gerçekten adamın tarzı farklı olduğu için evet.
Koklatmak istiyor değil mi?
Değişik bir tarzı var. Aslında bu zorluğu da koklamak istiyorsun.
Hı hı.
Benim burnum alıştı bak. Kokluyorum artık ya. Bana hiçbir şey yapamayacaksın. <laughs> Evet efendim. Zeybek tam olarak farklı bir tarzı, ambiyansı, anasonu hissetmek isteyenler için değerlendirebilirsiniz. Bir diğer parfümümüz ise Pekji Ömer. Ömer tam bir kelime oyunu.
Evet.
Doğru mu? Burada yazmıyor değil mi?
Bayılırım böyle kelime oyunlarına ya var ya.
Heh, şurada.
Ha.
Tamamdır. Şöyle gösterelim. Ömer. Eao yani ö kısmı su.
Hı hı. Evet.
Mer kısmı deniz.
Evet.
Bu yani kelime oyunu yapmış aslında.
Aynen.
Kendi ismiyle bir parfüm yapmış. Bu aslında bence Ömer İpekçi'nin parfümü.
Evet.
Adı soyadının taşı, <laughs> imzası.
Yani bence imzası. Öyle diyebiliriz. Ki bence hani ruhtan bile daha fazla genel beğeniye uygun olan parfüm. Ki zaten deniz akorlarıyla süslenmiş. Aslında yine o e, kendine has, kendine özgü böyle bir sürekli bir kirli dokunuşları var mesela Ömer'in.
Hı hı.
E, bunda da mesela onu çok net bir şekilde hissedebiliyorsun. Burada biraz daha işin içine benzin katmış.
Hı hı.
Öyle diyebilirim ben sana. Hani sanki böyle ufak bir teknedesin, tamam mı?
Heh.
Değil mi? Hani böyle
İşte denizin içine karışan bir kirlilik var burada.
aynen o şekilde. Sanki böyle e, hani o teknenin arka tarafında, tamam mı? Hani o benzinli falan, hani o motorun çalıştığı yerde hani o denizin kokusuyla o benzinin kokusunun böyle birleşmiş hali gibi.
Bir şey sızdırıyor gibi.
Ya aslında baktığın zaman narenciyeli olarak başlıyor, tamam mı?
Hmm.
Ama narenciyelerin burada vermiş olduğu hissiyat tamamen soğuk bir hissiyatla destek veriyor narenciyeler.
Evet. Hı hı. Yeşili de hissedebiliyorsun, denizi de hissedebiliyorsun.
Kesinlikle. Ya bu mesela bizim denizlerimizden mesela en fazla Kuzey Ege tarafına yakışabilecek olan bir deniz parfümü. Hani Asos'tur, Bozcaada'dır falan, sanki oralarda dolaşıyorsun böyle.
Evet, evet. Hı hı.
Ee, hani o denizin soğuk esintisi yüzüne yüzüne vuruyor.
Serin.
Aynen.
Serin. Sıcak bir deniz değil.
Aynen o şekilde. Yani o teknenin mesela ilerlerken hani böyle önünden yara yara gider. Hani oradan su fışkırır ya.
Hı hı.
O e, su deniz taneciklerinin yüzüne çarptığı anın resmedilmiş bir hali diyorum ben buna.
Çarptı. Evet.
Ama güneşli bir gündeki bir deniz parfümü değil yani. Bayağı farklı işte. Kafa farklı çalışıyor ya.
Kafa farklı çalışıyor. Hani diyorum ya, böyle farklı yerlere dokunan farklı parfümleri var.
Erkeğe daha uygun sanki.
Kesinlikle.
Değil mi?
Yani burada mesela biz başladığımızdan beri mesela notalarından çok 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 fazla bahsetmiyoruz. Çünkü bunlar notalarla açıklanabilecek olan parfümler değil arkadaşlar.
Yok değil. Yani
Yani bunlar ambiyans parfümleri. Yani bunu e, kokladığınız zaman sizi bir yerlere götürüyor. Yani.
baktığında mesela bunu işte şey zannedebilirsin. Narenciyeli, yeşil, aromatik bir parfüm zannedebilirsin.
Hı hı.
Ama kokluyorsun öyle değil.
Aynen.
Diğerinin sadece işte gül baskın odunsu bir parfüm zannedebilirsin.
Değil.
Yani kafanda canlandırdığınla kokladığın arasında dağlar kadar fark var. O yüzden notaları çok fazla girmek istemiyoruz. Nasıl koktuğuyla ilgili size bilgi vermeye çalışıyoruz ki bence doğru olan bu.
Hı hı. Ya bu parfümlerde, bu markada doğru olan bu.
Çünkü hı, yani hissiyatı anlatamazsın. Hani nasıl koktuğunu anlatırsan tercih etmek isteyenler buna göre tercih yapmaları daha doğru olacaktır.
Hı hı. Hani sürekli böyle bir anlardan kesit kesit size bir şeyler aktarıyor aslında.
Evet, evet. Yani evet, bir resim çiziyor parfüm.
Resmediyor kafanızda.
Kokluyorsun ve hani geçişleri de öyle. Sürekli bir yeri dolduruyorsun aslında kafanda.
Aynen. Yapbozlar var böyle. O yapbozları sürekli dolduruyorsun.
Evet, anın kokusu resmedilmiş buraya.
Aynen. İşte sanat bu. Bu sanat.
Doğru. Sanat bu.
Helal olsun ya. Vallahi tek kelime helal olsun. Başka bir şey demiyorum.
Ömer size altında bahsettiği gibi serin, birazcık içinde kaotiklik olan bir denizin yansıması. Aromatik deniz parfümü ama o bildiğiniz denizlerden değil.
Aynı zamanda seri.
Bu farklı bir anın, farklı bir ambiyansın kokusu. Yine genel beğeniye uygun tarzda diyebileceğimiz parfümlerden.
Marka içerisinde. Onu özellikle belirtelim.
Evet, <laughs> ben marka, evet doğru söylüyorsun.
Yani marka içerisinde genel beğeni en uygunu. Öyle diyeyim.
Daha koklanabilir, kullanılabilir.
Heh. Şimdi oldu.
Beğenisi diğerlerine göre daha yüksek olacak parfümlerden değerlendirebilirsiniz efendim.
Evet.
Bir diğer parfümümüz ise Pekji Flesh. Açıkçası bu parfüm onlardan bence çok fazla sıyrılan tarzda bir parfüm. Çünkü hem kokusal bazda hem de tarz olarak daha bence yine genel beğeniye uygunluk kısmında değil mi?
Hı hı.
Koku tarzı daha yakın gelenlerden diyeyim.
Hı. Hadi öyle de. Tamam peki.
Evet öyle. Çünkü ama nasıl kokuyor? Şimdi baktığımda mesela iris var, meyve notaları var falan filan. Hani notalara baktığımızda böyle kadınsı bir parfüm düşünebilirsiniz. Ama biraz daha detaylı baktığınızda ya süet var bir kere yani.
Aynen.
Şimdi daha bir merak uyandırıyor işte bu.
Sprey boya var.
Sprey boya var. Yani de- değişik gerçekten. <laughs> Yani nasıl, ne alaka falan diyorsun. Şimdi kokluyorum. Yine beni bir ana götürüyor. Bu nasıl bir an? Bu yıllardır uğramadığın Aslında doğup büyüdüğün ama öylece de terk edilmiş bir eve yıllar sonra tekrar gelmişsin. Yatak odasına girmişsin. Tuvalet masasının üstündeki tozları böyle hafif elinle sıyırdığın, annenin ya da bir büyüğünün makyaj çantasını böyle açtığın ve böyle onun rujunun kaldırıp böyle kıvırdığın anın kokusu.
Aynen.
Tozlu, eski ama bir yandan ruj efekti var, bir yandan o makyaj kokuları geliyor.
Hı.
Ama o zorlayıcılık da biraz var yani arkadan. O eski ve vintage, vintage havası var biraz, değil mi?
Rutubetli bir havası var. Evet.
Yani değişik ya.
Ya ben buna şey diyorum. Hani senin bahsettiğin şeyden çıkarak e, tavan arasında unutulmuş babaannemin eski makyaj çantası gibi kokuyor diyorum yani.
Hı. Hmm.
Hani hem rutubetli, tozlu, anladın mı?
Evet. Evet. Evet, evet.
Böyle e, farklı ve e, karanlık yapıda bir iris yorumu diyebilirim ben buna.
Yani irisi de böyle yorumlamazsın arkadaş.
Ya yorumluyor işte. Ömer yapıyor yani.
<laughs> Yani gerçekten nasıl bir yorum? Çok farklı bir kere. Hani sıradan bir iris parfümlerinden çok uzakta bir kere.
Hı hı.
Bunu tekrarlayayım ama irisi bu şekilde koklamak da bence burnun gelişmesi açısından bence çok güzel.
Evet.
Yani eskiliği hissediyorsun ya. O hani tozlu havayı hissediyorsun.
Kesinlikle.
Mesela sen tavan arası dedin. Ben toza bulanmış.
Sana böyle şeyler hatırlatıyor değil mi?
Evet yani orada eski, eski de eski ve tozlu.
Eski bir şey hatırlatıyor sürekli. Eski bir ev, böyle ahşap bir ev değil mi?
Evet evet.
Ee, hani artık böyle gıcırdayan e, merdivenleri var.
Gıcırdayan böyle <laughs> Evet yani bastığın yerde böyle yer gıcırdamasını bile hissedebilirsin ya.
Doğru mu? Hı hı.
Bu nasıl bir koku ya? Değişik, gerçekten değişik.
Adam gerçekten hani bu işi gerçekten yapıyor ya. Resmediyor yani bunu sana. Ve bunu sana geçirebiliyor. Yani bunu her kokladığınızda, yani şu ana kadar biz, bizim anlattığımız parfümlerin hepsinde mesela aynı dili konuştuk farkındaysan biz.
Hı hı.
Doğru mu? Bunu siz de yapsanız, siz de koklasanız siz de aynı şeyi hissedeceksiniz.
Evet yani aslında bahsedilen ve resmedilen şey bence bu anlamda çok başarılı ki size bir sıvının, aslında bir kokunun nasıl bir ortama götürüleceğini gösteriyor.
Tuvale yansıtmış bunu bence. Tuval.
Evet yani hani ama sen de aslında benzer bir resim çiziyorsun kokladığında, ben de benzer bir resim çiziyorum.
Tuvale resim yani yapıyorsun. Aynen.
Bu, bu işte başarı bence.
Aynen. Kesinlikle.
Hani farklılığa gitmiyorsun ve kokladığında sana bunu hissettiriyor. Çok enteresan ve çok bence başarı örneği diyebileceğim bir koku.
Hı hı.
Yine burada kadınlara daha uygun olduğunu düşünüyorum.
Ben onun çok fazla öyle olduğunu düşünmüyorum ya.
Niye bence?
Yani e, biraz daha ortada kalıyor.
Ya erkek de kullanabilir.
Yani e, hani e, çünkü o tozlu, kirli e, tarafı, rutubetli tarafı bence onu daha fazla bence erkeğe yakınlaştırıyor.
Hı hı. Ya unisex diyebiliriz bence. Hı.
Bana göre.
Sen öyle düşünüyorsun. Hı hı.
Aynen.
Ama ben yine söylüyorum. Hani bunu sıkıp böyle ben güzel kokayım diye kullanacaksanız böyle bir parfüm değil.
Bak şöyle söyleyeceğim mesela.
<laughs> Bu bir anın kokusu yine.
Şimdi Iris parfümlerinden mesela Dior Homme Intense mi daha erkeksi, bu mu? Ben sana o şekilde söyleyeyim.
Ha, bu.
Ya.
Öyle bakarsam bu. Ama <laughs> evet, hep bunu yapıyorsun.
Nasıl manipüle ettim seni ama değil mi?
Ama şöyle baktığımda aslında mesela yani Pekji markasından Bir parfüm seçecekse bir kadın zaten hani bunun tecrübesi olarak da ileride ve bu kafada olacağı için bunu rahatlıkla koklayabileceğini düşünüyorum.
Hı. Hı hı. Tamam, olur bu. Evet.
Bence yormaz. Ben kokluyorsam <laughs> kimse yormaz.
Sen artık neler kokluyorsun ya?
Ben kimse yormaz yormaz. Yani bu markadan tercih edenleri yormaz.
Tamam.
Yine söylüyorum. Ama yani eskiliği, o vintage havasını nasıl hissettirdim bu kadar? Gerçekten çok değişik geldi bana bu parfüm ya.
Evet.
Başarılı, çok başarılı bunun. Performansı nasıl yine bunun? Güzel.
Ya ben bütün Pekji parfümlerini mesela ortalama üstü performans veriyorum.
Yüksek değil mi bu da? Evet.
Hani o battaniye bence e, hepsinin arasındaki en iyi performansa sahip ama e, taşıması zor.
Hı hı. Evet, o da fazla zor.
Yani.
Onu sıkacağım böyle kendi kendine takılacaksın yani.
Aynen.
O, hiç kimse istemiyor yanında <laughs> yani. Bence öyle bir parfüm. Evet efendim, Pekji Flash'te sizi tozlu vintage bir yere götüren, o tozluluk arasında açtığınız iris kokulu <laughs> rujları andıran bir havada. Bence çok farklı. Defalarca kokladım herhalde. Yani enteresan ya, kendini koklatan bir insan. Bence burnunuzun gelişmesi açısından da koklanması gereken parfümlerden olduğunu düşünüyorum. Değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bu hafta bir marka beş parfüm videomuzun konuğu Pekji markasıydı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir hatamız olduysa affola diyoruz. Bence bu video ile beraber bu markanın bir Türk markası olduğu da biliniyor olacak.
Hı hı.
Marka da biliniyor olacak. Bu anlamda bence güzel bir iş yaptığımızı düşünüyorum.
Evet. Yani büyük ihtimalle herhalde e, bu şekilde detaylı bir marka anlatım videosu ilk defa biz yapıyoruz herhalde YouTube'da.
Evet, Pekji'nin olduğunu düşünmüyorum.
Ya başka bilmiyorum ben, belki de yani marka, yani parfümlerin mesela bile ilk anlatıldığı kanalızdır herhalde.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Ama biz ilklerin kanalıyız zaten. Biz yapıyoruz bu işleri biliyorsun.
Umarım beğenmişsinizdir. Size de bir faydamız olduysa ne mutlu bize. Bu tarzda videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Kanalımıza hala abone olmadıysanız kanalımıza abone oluyorsunuz. Bir tane beğeninizi alırız. <laughs> Beğenilerinizi rica ediyoruz. Bildirimlerinizi ve hype puanlarınızı da açıp bize yollarsanız çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.